Anlaştık. Çok okuyun, çok yazın, çok büyük güzel hayaller kurun ve güzel plan yapın. Hani herkesin çok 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 büyük planlar, büyük insanlar olması ya da nasıl desem hani herkesin böyle Tesla'yı yeniden keşfetmesine, kurmasına gerek yok gerçekten. Hani hep kendime de söylüyorum. Diyorum ki bir şey yap ama düzgün yap. Hayal kur ve ona ulaş. Yani hani çok uzağa gitmenin en güzel yolu zaten güzel adımları güzel bir şekilde atmaktan geçer arkadaşlar. Hani bunu söyleyeyim ben size. Artı bir de şunu söylemek istiyorum ve böyle kapatayım. Hani bazen size şey gelebilir. Yol yoktur, kapı kapalıdır, tamam mı? Bazen öyle bir duvar vardır ama yeni bir yol yaratmanız gerekir. Yani anlatabiliyor muyum? Hani bazen sizin o duvarları kırmanız ya da hiç olmayan bir staj ilanını zorla açtırıyor olmanız gerekir. Bazen kendinizden çok iyi bahsetmeniz ve bak ben de varım diyor olmanız da gerekiyor aslında bakarsanız. O yüzden hep önümüze geleni beklemeyelim yani. Hep önümüze gelmesini de beklemeyelim. Böyle bir dünya artık bence yok gerçekten. En çok isteyen, güzel ifade eden, güzel açıklayan ve bunu çevresindeki insanlarla birlikte yapan, bir ekibin parçası olan, iyi bir takım çalışmasına sahip olan, iletişim skill'leri güçlü, kendini tanıyan, çevresini tanıyan ve çözüm odaklı insanlar bence 10-0 önde başlıyorlar. Ben de onları ve sizleri desteklemeyi çok isterim bu süreçte. Yani yol bulamıyorsanız yolu kendiniz inşa edin derim ben.